Klasik Bilim Kurgu kanalına hoş geldiniz. Bir önceki bölümde orijinal Star Trek serisinin doğuşunu ve çığır açan ilk sezonunu konuşmuştuk. Şimdi sırada ikinci sezon var. Cesur fikirlerle, ikonik bölümlerle ve gelişen karakterlerle dolu bir yıl. Haydi başlayalım. Bu incelemede senin için Star Trek orijinal serinin ikinci sezonuna şöyle bir yakından bakıyoruz. Yaptığımız araştırmalarda kaynaklar gösteriyor ki bu sezon hem yapımcı değişiklikleri nedeniyle biraz e, inişli çıkışlı bir yapıya sahip,
Evet evet, o hissediliyor zaten.
hem de dizinin mitolojisine ve popüler kültüre gerçekten kalıcı katkılar yapmış. Karakterler derinleşiyor, unutulmaz bölümler var, önemli temalar işleniyor. Yani dolu dolu bir sezon senin için.
Kesinlikle. Yaptığımız araştırmalarda kaynaklar ikinci sezonun Star Trek evrenini genişletmede çok temel bir rol oynadığını belirtiyor. Ee, farklı yapımcılar işin içine giriyor tabii. Gene Coon, John Meredith Lucas, sonra tekrar Roddenberry.
Her birinin dokunuşu farklı tabii.
Aynen öyle. Bu da hem böyle farklı tür denemelerini getiriyor beraberinde hem de o bildiğimiz daha saf bilim kurgu maceralarını. Bu durum yine yaptığımız araştırmalarda, kaynaklarda da işaret edildiği gibi sezonun bazen biraz tutarsız hissedilmesine yol açabiliyor ama
Ama bir yandan da çeşitlilik katıyor, değil mi?
tam olarak o. Yani serinin en iyi ve en kötü bölümlerinden bazılarının ard arda geldiği bir dönem gibi. Bu çeşitlilik de senin için ilginç olabilir aslında, o dinamizmi görmek açısından.
Karakterlere gelirsek, Spock bu sezonda resmen parlıyor bence. Özellikle Amok Time bölümü. Yani Vulkan kültürü ve Spock'ın o iç dünyası bize hiç açılmadığı kadar açılıyor.
Kesinlikle Amok Time çok kilit bir bölüm.
Pon farr ritüeli, T'Pau gibi o güçlü figür, Spock'ın mantık ve duygu arasındaki o meşhur çatışması, Leonard Nimoy da harika oynamış.
Müthiş oynamış. Amok Time sadece Spock'a inanılmaz bir derinlik katmıyor, aynı zamanda Vulcan kültürüne dair çok zengin detaylar veriyor bize. Hani o evlilik, meydan okuma geleneği falan, yaptığımız araştırmalarda kaynaklar bölümün hayranlar üstündeki etkisinin devasa olduğunu, hatta ilk fanfiction'ları tetiklediğini söylüyor.
Vay canına, o kadar yani.
Evet. Bir de T'Pring karakteri var tabii. O soğuk mantığı, nişanı bozmak için bulduğu o acayip zekice, tam Vulcan işi yol. O da çok etkileyiciydi.
Bir diğer kült bölümde tabii ki Mirror Mirror, yani ayna evreni. Bu fikir popüler kültüre resmen bu bölümle girdi diyebiliriz.
Evet evet, paralel evren temasının belki de en ikonik örneği.
Tılgan mürettebatının o Terran İmparatorluğundaki acımasız kötücül kopyalarıyla yer değiştirmesi.
Yaptığımız araştırmalarda kaynaklara göre o evrende rütbe atlamak için üstünü öldürmek normal. Yani bu senin gönderdiğin materyallerde de vardı. Çok sarsıcı bir detaydı gerçekten.
Mirror Mirror sadece böyle aksiyon dolu bir macera değil tabii. Çok ciddi ahlaki sorgulamalar da içeriyor. O meşhur sakallı kötü Spock'ın bile hani mantığının tamamen yok olmadığını görüyoruz. Kaptan Kirk bir şekilde onun aklına hitap edebiliyor.
Evet, orada bir umut ışığı vardı sanki.
Aynen. Ve bölümün mirası çok büyük. Yani sonraki Star Trek serilerinde, Deep Space Nine'da, Discovery'de ayna evreni defalarca işlendi. Resmen kötü ikiz klişesinin sembolü haline geldi o bölüm.
Sezonun çeşitliliğini gösteren başka harika örnekler de var. Mesela The Trouble with Tribbles'ın o tatlı mizahı.
Ah, Tribble'lar. He.
Ya da The Doomsday Machine gibi daha karanlık, komuta takıntısı ve travmayı işleyen bölümler. Özellikle Tribble'ların yarattığı o bürokratik kaos ve komedi senin materyallerinde de sıkça vurgulanıyordu. Çok eğlenceliydi.
Kesinlikle. Ama felsefi ve ahlaki derinlik de devam ediyor ikinci sezonda. Örneğin The Ultimate Computer bölümü, yapay zeka yani M beş, e, otomasyonun getirdiği işsizlik korkusu, insan muhakemesinin değeri, bugün bile konuştuğumuz konular bunlar.
Çok güncel konular aslında.
Hem de nasıl? Yaptığımız araştırmalarda kaynaklar M beşin yaratıcısı Daystrom'un trajedisine dikkat çekiyor. Yani kendi kusurlu zihin yapısını makineye yüklüyor ve sonuçları felaket oluyor. İnsani zaafları bir makineye aktarmanın tehlikeleri. Bir de Kirk'ün o durumu var, makine kontrolü ele alınca kendini işe yaramaz hissetmesi, Kaptan Dunsel denmesi, bu da önemli bir nokta.
Soğuk Savaş göndermeleri de var tabii bazı bölümlerde. A Private Little War ya da The Omega Glory gibi. Yaptığımız araştırmalarda kaynaklar özellikle The Omega Glory ve o Amerikan Anayasasına yapılan vurgu konusunda bazı eleştiriler olduğunu da belirtiyor. Kimileri bunu yersiz veya fazla milliyetçi bulmuş. Tabii biz burada sadece senle paylaşılan materyallerdeki farklı görüşleri aktarıyoruz, bir taraf tutmuyoruz.
Evet, o bölüm biraz tartışmalı olmuş zamanında. Roddenberry'nin aslında ikinci pilot bölüm için düşündüğü fikirlerden biriymiş o da.
İlginç bir detaymış.
Sonuç olarak baktığımızda ikinci sezon Star Trek'in o kült statüsünü iyice sağlamlaştırdı. Amok Time, Mirror Mirror, The Trouble with Tribbles gibi bölümler sayesinde dizi tekrar yayınlarda çok popüler oldu, yeni hayranlar kazandırdı ve aslında film serisinin de temelini attı diyebiliriz.
Spock'ın o uzun ve refah dolu yaşa selamı gibi ikonik anlar da bu sezonda iyice yerleşti.
Aynen öyle. Yaptığımız araştırmalarda kaynaklar, sezonun o yıl Hugo ödüllerinde aday gösterildiği beş dalın beşini de alıp en iyi dramatik sunum ödülünü kazandığını da vurguluyor.
Bu da başarısının bir kanıtı tabii.
Star Trek orijinal serinin ikinci sezonu, evet, bazı tutarsızlıklara rağmen serinin D N A'sını güçlendiren, karakterleri zenginleştiren ve gerçekten unutulmaz hikayeler anlatan bir dönem olmuş senin için incelediğimiz kadarıyla. Spock'ın iç dünyasından ayna evreninin karanlığına, yapay zeka etiğinden bürokrasi eleştirisine çok geniş bir yelpazeye dokunmuş.
Belki de bu sezonun en kalıcı mirası şu: bilim kurguyu evrensel insani ikilemleri keşfetmek için bir araç olarak kullanma formülünü iyice oturtması. Yani mantık ve duygu, düzen ve kaos, farklı kültürlerin çatışması, teknolojinin getirdikleri. Yaptığımız araştırmalarda kaynaklar da bunu gösteriyor. Bu cesur keşifler sayesinde Star Trek yarım asırdan uzun süredir bizimle ve hala üzerine düşündüğümüz güncelliğini koruyan sorular soruyor. Bilim kurgu sadece uzay gemileri ve lazer silahları değil, aynı zamanda insan doğasına tutulan bir ayna aslında. Bu sezonda bunu çok net görüyoruz.